Hoş geldiniz, Ceyda Erenoğlu ile Sağlıktasınız. Bugün dünyada hastalığa bağlı ölüm nedenlerinin ilk sırasında yer alan kalp damar hastalıkları başlığı altında aslında biraz alt başlıkla ilgili bir başka konuyu konuşacağız. Kalp kapak hastalıklarının pek bilinmeyen tedavi yollarını ya da ihmal edilen tedavi yollarını, ona ne dersek diyelim. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Kalp ve Damar Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cengiz Köksal daha önce de bizi bu konularla ilgili aydınlatmıştı. Bugün belki yeni gelişmelerle yeniden karşımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceyda Hanım.
Uzun zaman oldu mu?
Epey oldu.
Oldu.
<laughs>
<laughs> Şimdi kalp damar hastalıklarının çok büyük bölümüne, belki %90-95 kendi elimizle davetiye çıkardığımızı artık biliyoruz. Dünya bunu söylüyor. Yani biz aslında doğruları yapsak böyle bir sonuçla karşı karşıya kalmayız.
Evet. Büyük kısmını engellemiş oluruz.
Evet, elinizde sihirli bir değnek var. Ben size verdim.
Evet.
Ne yaparsınız, neyi değiştirirsiniz ilk önce bu gidişata son vermek için?
Öncelikle koroner kalp hastalığı için kesinlikle ve kesinlikle sigarandan uzak durmak, İnsanları elinden sigaraları uzaklaştırmak isterdim sihirli değnekle. Ondan sonra isterdim ki herkes fit olsun, kilo almamış olsun, aktif normal yaşamlarına devam etsin ve mümkünse masalarından tuzu uzaklaştırsınlar isterdim. Kilo almak ve sigara ve tütün alışkanlığı koroner kalp hastalığı için ciddi risk faktörleri. Ama eğer elimde sihirli değnek olsa bütün tuzları yarıya indirip kalp hastalıklarında da problemin ilerlemesine engel olmak isterdim.
Elbette zaten yapılan araştırmalar da onu gösteriyor. Bizlerin, Türklerin tuz tüketimi normalin oldukça fazlası ve bunun farkında değiliz.
Maalesef.
Ondan sonra da sizin de belirttiğiniz gibi bir takım hastalıklara, elbette ki üstelik de öldürücü hastalıklara davetiye çıkartıyoruz. Güzeldi. Bu arada tabii hepimiz korona döneminde kilo aldık. Ama hani o yerleşik hale gelmesine engel olmak zannediyorum ki yapılması gereken en önemli şeylerden biri.
Kesinlikle. Hareket etmeye devam etmek lazım.
Haklısınız.
Hareket etmek çok çok önemli.
Peki şunu sormak istiyorum. Bir kişinin kendisinde kalp damar rahatsızlığı olduğu şüphesini duyması için hangi belirtileri dikkate alması, hangi belirtiler sonrasında hemen bir uzmana başvurması gerek?
Öncelikle kalp hastalıklarını ikiye ayırmamız lazım Ceyda Hanım.
Doğru.
Birincisi koroner kalp hastalığı çok yaygın. Bu bahsettiğimiz sigara ve obeziteye de önemli etkenlerden. Koroner kalp hastalığının çok tipik belirtisi şu Ceyda Hanım. Hareket ederken göğsünüzde bir yanma olması. Ancak bu yanma tam göğüs kemiğinin üzerinde hareket etmekle gelen, istirahatle geçen Bir ağrı. Hastalar bunu şöyle tarif ediyorlar. Sanki diyorlar göğsüme bir taş bastırıyormuş gibi, sanki göğsüme biri oturmuş gibi tarif ediyorlar. Terlemeyle olabilir. Ama tipiktir, 4-5 dakika içinde hareket durunca, dinlenince geçen ağrı mutlaka bizi koroner kalp hastası olabilir miyim diye haberdar etmeli. İkincisi de eforla gelen nefes darlığı. Ben hastalara şunu söylüyorum. Nefes darlığım var diyor. Diyorum ki 3 ay öncesine göre yapabildiğiniz işleri yapamamaya mı başladınız? Bu çok önemli çünkü.
Mesela merdiven çıkarken çıkamamaya mı başladınız gibi.
Kesinlikle, veya 3 ay önce 2 kat çıkabiliyordum hocam, şimdi 2 kat çıkarken yorulmaya başlıyorum demesi de hem koroner kalp hastalığı hem de kapak hastalığı için çok değerli. İkinci grup kapak hastalığı. Onun için de en önemli bulgu gerçekten hareketle gelen nefes darlığı, tıkanma. Biz buna vitrin arazı diyoruz. Hastalar durma ihtiyacı duyuyorlar. Özellikle yaş ileriyken kendilerine yakıştıramıyorlar Ceyda Hanım. Yaş ilerlediğini hissediyorlar ve şikayette bulunmuyorlar ama fiziksel aktivitelerini kısıtlıyorlar. Mesela ben hastayla konuşurken diyorum ki nefes darlığınız var mı? Hayır yok hocam diyor. Yakını diyor ki olmaz olur mu hocam var. Çünkü hareket etmiyor diyor. Hasta nefes darlığı olduğu için hareket etmemeye başlıyor. Üçüncü önemli şey de hareketle veya istirahatte olan çarpıntı. Ancak çarpıntı düzenli değil, düzensiz bir ritim. Ritim bozukluğu gibi. Çünkü şunu çok iyi ayırt etmemiz lazım. Sol tarafına yattığımız zaman kalbimizin sesini duyarız. Bu normal ama düzensiz ritim bizi uyarmalı.
Sağ tarafa yattığımız zaman da düzensiz ritim halinde o sesi duyar mıyız?
Sağ tarafa yattığımızda kalp sesimizi duymayız. Duyuyor olmamız ve bunun düzensiz olması kalp kapak hastalığı yönünden bir uyarıcı olabilir bizim.
Şimdi kalp kapak hastalıklarına geçmeden önce bu saymış olduğunuz belirtiler kişide var. Ama kişi bunu ihmal etti. Biz her ne kadar sağlıkla ilgili farkındalığımız artmış olsa da hala ihmalci bir toplumuz. O zaman ne olur? Bize öyle şeyler söyleyin ki bunu ihmal etmemek lazım diyelim.
Aslında ben bu şikayetlerle gelen hastalarıma eko veya anjiyo sonrası problem saptayınca diyorum ki verilmiş sadakanız varmış. Çünkü eforla gelen göğüs ağrısı veya nefes darlığını ihmal ettiğiniz zaman o küçük uyaranlar daha büyük problemlere, kalp krizi sonrası hastaneye yetişememe, bir kalp krizi, ani ölüm risklerini mutlaka taşıyor. Şanslıysanız hastaneye yakın bir yerdesinizdir. Yoksa Acil kaldırırlar, ani ölüm riski, ani kalp durması, kalbin ventriküler fibrilasyon dediğimiz ritminin ani bozulması ve ani kalp krizi riskiyle karşı karşıyasınızdır. Dolayısıyla bu uyaranları çok ciddiye almak lazım.
Şimdi geç kalmaktan az önce bahsedince aklıma geldi. Aslında pandemi sürecinde hani denildi ya acil hastalar aman acil olmayanlar doktora gitmesinler. Biraz evlerinde kalsınlar, biraz sakin. Kalp hastaları da aslında sizin alanınızla ilgili olduğu için kalp diyorum. Korktular ve doktora gitmediler. Bypass olması gereken hastalar bypass olmadılar. Bunu kalp damar cerrahlarımız söylüyor. Şimdiki süreçte bu geçirilen zaman size nasıl yansıdı? Hastalarla ilgili geri dönüşleriniz nasıl oldu? Dikkat çekmek istediğiniz bir nokta var mı?
Bu soru için özellikle teşekkür ediyorum. Sanıyorum biz 10 aydır bir kısıtlama içindeyiz pandemi nedeniyle. Şöyle hissediyoruz. Hastalar şikayetleri var ama hastaneye gelmiyorlar. Çünkü Türkiye'de yaklaşık 3000-4000 açık kalp ameliyatı olması gerekirken veya daha fazla bu sayı çok azaldı. Aslında hastalık azalmıyor ama hastaların doktora başvurması azalıyor. Neden oluyor? Özellikle şeker hastaları sessiz kalp krizi geçirme riskiyle karşı karşıya. Bunu hissetmiyorlar. En ufak bir şikayetlerimizde doktora başvuramıyoruz. Niçin? Acile gidemeyiz. Acilde Covid hastaları var, bize de Covid bulaşabilir. Veya nefes darlığı olan hastalar, nefes darlığı olmaya başlayan hastalar acile gitmiyorlar çünkü acile başvurursak Covid kapabiliriz diye. Bunlar bize şöyle yansıyacak. Bir sürü sessiz geçirilmiş bir kalp krizi, mevcut kapak problemleri ilerlemiş hastalar. Çünkü kalp fonksiyonları bozulduğu zaman Ceyda Hanım maalesef geri dönmüyor. Kapak hastalıklarında da böyle, koroner kalp hastalığında da geçirilmiş kalp krizi sonrası böyle. Biz pandemi sonrası muhtemelen bypass şansını kaybetmiş veya bypass veya kapak ameliyatı düşük riskli yapılabilecekken daha yüksek riskli yapılabilecek bir hasta popülasyonuyla karşılaşmak durumunda kalacağız.
Bu noktanın da bir altını çizmiş olalım.
Lütfen.
Önemli bir konuya temas ettiniz çünkü. Şimdi kalp damar hastalıklarıyla uğraşırken aslında bir alt başlık olarak kalp kapak hastalıkları üzerine uzun yıllardır emek sarf eden bir cerrahsınız. Şimdi bize açıklar mısınız lütfen? Kalp kapak hastalıkları dediğimiz alanın içine neler girer? Hangi hastalıklar girer? Ve bunlar tüm kalp hastalıkları arasında ne kadarlık bir yer teşkil eder?
Aslında kapak hastalıkları dediğimiz zaman iki tane kalbin sol tarafında olan,
Kalp kapak hastalıkları demez misiniz? Kapak mı demek lazım ona?
hayır kalp kapak, özür diliyorum doğrusu.
<laughs> Ay yok, ben mi yanlış söyledim diye.
Hayır estağfurullah. Kalp kapak hastalıkları iki gruba ayırabiliriz.
<laughs>
Aort kapak hastalıkları ve mitral kapak hastalıkları. Mitral kapak hastalıkları çoğunlukla ikincil olarak triküspit kapağı da tutabiliyor, ritim bozukluğu da yapabiliyor ama daha çok aort kapağa yönelik girişimler ve mitral kapağa yönelik girişimler olarak ikiye ayırabiliriz. Bütün kalp hastalıklarında veya ameliyat gerektiren kalp hastalarının içinde %15 gibi 20 gibi bir yüzdeye sahip değil.
Hiç de az bir oran değil. Oldukça yüksek.
Türkiye'de geçirilmiş romatizma, küçükken geçirilmiş boğaz enfeksiyonunun kalp kapaklarına yansıması olan romatizmal kalp hastalığı biraz daha fazla diğer gelişmiş ülkelere nazaran. Çünkü hala azalmış olsa da biz o boğaz enfeksiyonundaki streptokok enfeksiyon yayılımını ve bulaşını çok yeterince engelleyemedik.
Evet.
Ama ciddi bir yüzde.
Peki bu çocuklukta geçirilen dediğiniz bu hastalıkta anne babaların dikkatli olmaları gerekmez mi?
Kesinlikle.
Değil mi? Çünkü çocuklarımız bunu geçiriyorlar. Geçirdikten sonra işte bir yıllar geçiyor, aradan büyüyor falan. Neyi önerirsiniz? O noktada hazır bizi izleyenler varken onlara bu mesajı verelim.
Boğaz enfeksiyonu, anjin diye halk arasında tarif edilen enfeksiyonlarda en etkili antibiyotik tedavisi penisilin.
Evet.
Hemen penisilin tedavisine başlamak en doğru seçenek. Siz o tedaviye başladığınız zaman antikor antijen kompleksi dediğimiz o kompleks vücuttan dolaşımla eklemlere ve kalp kapağına oturma riskini ortadan kaldırıyoruz. Aslında biraz sosyoekonomik düzeyle de ilişkili. Bir odada 7 kişi yaşıyorsa o enfeksiyon çocuklar arasında bulaşıyor. Ama ebeveynlere söyleyeceğimiz şey anjin, boğaz enfeksiyonu, bademcik iltihabında hemen doktora gidip penisilin yani antibiyotiğe başlamaları çok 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 elzem.
Peki, kalp kapak hastalıklarının tedavisi standart mıdır? Yani işte önce bir ilaç tedavisi deneriz de ondan sonra herkese aynı cerrahiyi hangi kapak hastalığı olursa olsun uygularız da işin tamir boyutuna, aslında konumuzun en önemli noktası olan tamir boyutuna sonra geleceğim gibi bir şey mi vardır? Yoksa artık kişiye özel tıp çağı sizin işinizi de kişiye özel dikim yapan bir terzi gibi o noktaya mı getirmiştir?
Aslında kapak hastalıklarında o süreç başladıktan sonra ve ilerlemesini engelleyecek bir ilaç tedavisi maalesef yok.
Herkese farklı tedavi.
Sadece tuz alımını kısıtlayarak, kilo almayı engelleyerek bunu biraz geciktirebiliriz ama eninde sonunda ameliyat gerekiyor. Hastaların en çok korktuğu ne biliyor musunuz Ceyda Hanım? Göğüs kafesini boydan boya açmak.
Biz şunu yapıyoruz. Eskiden son işte 10 yıl önce bütün kapak ameliyatları için göğüs kafesi boydan boya açılır. Hastalar aşırı konforsuz bir ameliyat yaşar ve tıbbi olarak da enfeksiyon riski olan bir girişim bölgesiydi göğsü ön taraftan açmak. Biz bunu biraz önce çok iyi bahsettiniz. Kişiye özel tedavi olarak yapıyoruz. Hasta geliyor, mitral kapak rahatsızlığı var, beraberinde triküspit kapak problemi var. Öncelikle bakıyoruz. Geçirilmiş romatizmaya bağlı ise yine tamir şansı var. Daha az olasılıkla, ama kapakta çökme tarif ettiğimiz probleme bağlı bir mitral kapak yetmezliği varsa hastaya bir geniş menü sunuyoruz.
Ne var o menüde?
Tabir caizse. O menünün için.
Neler seçebilir? Hasta mı seçer bunu?
Hayır, aslında biz kalp kapağını, ekosunu inceleyip hastaya biz seçeneklerini sunuyoruz ama menümüzde şunlar var. Öncelikle şunu gururla söylüyorum ki hastanemizde yurt dışında olan, yani Avrupa ve Amerika'da olabilecek bütün mitral kapak cerrahi tedavi seçenekleri var. Bunların içinde koltuk altından 4 santimlik kesiyle mitral kapağını değiştirebiliriz. Çünkü bazen gerçekten kapak dikiş tutmuyor, çok sert olabiliyor Ceyda Hanım.
Burada uygun hasta ifadesini kullanmamız gerekir mi? Her hastaya yapılmaz herhalde.
Kesinlikle. Her hastaya değil. Romatizmal kapak, mitral kapak hastalarının %50'si ancak tedaviye uygun. Sağ koltuk altından 4 santimlik kesiyle kapağını değiştirebiliriz. Ama tamire uygunsa yine sağ koltuk altından kapağını keyifle 4 santimlik yerden tamir edebiliriz. Tamir etmek hep biliyoruz hepimiz. Kan sulandırıcı kullanmıyoruz. Genç bayanlar rahat çocuk sahibi olabiliyorlar. Bu ikinci seçeneğimiz.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Cerrahi dediğimiz şey koltuk altından göğüs kafesi açılarak veya başka şekilde yapılsın. Bunu doğru anlayıp anlamadığımı öğrenmek istiyorum. Siz de beni düzeltin lütfen. Aslında kapağın değişme işlemi, değişim işlemi. Yani daha doğrusu
Kapağa cerrahi müdahale işlemi.
cerrahi müdahale işlemi. Evet, yani tamirden bahsetmiyorum.
Evet.
Burada mitral kapak ameliyatı yapıyorsunuz mesela.
Evet.
O kapağı değiştiriyorsunuz.
Evet.
Oraya biyonik kapak, biyolojik kapak takıyorsunuz veya metal kapak takıyorsunuz.
Biyolojik kapak kesinlikle.
İki çeşit kapak takıyorsunuz.
Evet.
Bu da hastalara, uygun hastaya göre verilmiş bir karar oluyor.
Kesinlikle yaşına göre ve seçeneğine göre.
Evet. Burada bu kapağın takılması zorunlu olan hastalar kimler? Önce onun yanıtını almak istiyorum.
Öncelikle mitral kapağı tamir edilemeyecek kadar sertleşmiş hastalar. Bunların büyük bir kısmı romatizmal kapak hastalığı. Çünkü kapak tamir etmek, kumaşı tamir etmekle aynı şey Ceyda Hanım. Biz o kumaşa dikiş atıyoruz. Düşünün, bir yama yapacaksınız bir yere. Hem yamanın sağlam olması gerekiyor, hem diktiğiniz bölgenin sağlam olması gerekiyor.
Romatizmal kapak hastalığında kapak çok sert olduğu için %50 hastanın maalesef kapağını değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Burada yapılacak bir şey yok. Hastaya kapak değişimi yapılacak.
Evet.
Ama bunun bazı dezavantajları var. Yani mesela mekanik metal kapak taktığınız bir hasta ömür boyu kan sulandırıcı, o bilinen kan sulandırıcıyı kullanmak zorunda mıdır? O kan sulandırıcıyı kullanmak bu hastaya ne gibi avantajlar ve dezavantajlar sağlar? Biyolojik kapağa geldiğimiz zaman biyolojik kapağın hani takıldı hastaya, bir süresi var mıdır? O süre sonunda eğer hastanın yaşı gençse tekrarlayan ameliyatlar söz konusu olur mu?
Öncelikle metal veya biyolojik kapağı hastalara avantaj ve dezavantajlarını izah ediyoruz hastalara ve hastaların bunu kendilerinin tercih etmesini istiyoruz. Özetle söylemek gerekirse metal kapak kan sulandırıcı kullanılmayı zorunlu kılıyor, varfarin dediğimiz, ve bu da ayda veya 2 ayda bir kan testinin ilaç dozunun ayarlaması için zorunlu kılıyor. Ne gibi dezavantajı var? Evet, biraz doktora yakın olmalısınız. Hastaneye yakın olmalısınız ve ayda veya 2 ayda bir bu testi yaptırmanız lazım. Yeşillik ve diğer besinleri alırken de biraz daha temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü ilacın dozunu azaltıp arttırabiliyor bu besinler.
K vitamini etkisi mi?
Kesinlikle, evet. Bu metal kapağın dezavantajları ama metal kapak evladiyelik. Yani takıldığı zaman ömür boyu kullanılabilecek kapak ama çok disiplinli bir hasta olmanız gerekiyor. Kan sulandırıcıyı düzenli kullanıp kan testlerinizi yaptırmanız gerekiyor. Alternatifimiz biyolojik kapak. Biz biyolojik kapağı sıklıkla 55-60 yaş ve üstü insanlara öneriyoruz. Çünkü 10-12 yıllık bir ömrü var. Artısı varfarin dediğimiz kan sulandırıcıyı kullanmak zorunda kalmıyorsunuz ve her ay veya 1,5 ayda bir gidip kan sulandırıcı için doz testi yaptırmanız gerekmiyor. Ancak onun da dezavantajı metal kapak evladiyelikse biyolojik kapakta maalesef 10-12 yıllık. Ancak biz bu tercihi hastalara bırakıyoruz. Yemen Savaşı öncesi bir hastam geldi. 22 yaşında, çocuk sahibi olmak istiyorum dedi. İki kapağını da biyolojik kapakla değiştirdim. Dolayısıyla seçenek 60 yaş üstü için biyolojik, daha genç hastalar için metal kapak, çünkü kan sulandırıcı gerekiyor.
Cengiz Bey, aslında elimizde böyle imkanların olması son derece güzel, öyle değil mi? Hastalara evet yaşam kalitelerinde bir takım sıkıntılar şu an için olabilir ama iyi şeyler sunuyoruz ve bunu yapabilme gücümüz var sizlerin sayesinde. Şimdi ama bir de şöyle bir şey var. Her kapak sorunu olan hastaya Kapak değiştirme ameliyatı yapılması zorunlu mudur?
Asla. En büyük sorun da bu Ceyda Hanım. Buna dikkat çektiğiniz için teşekkür ediyorum. Mitral kapakta çökme tabir edilen prolapsus, korda kopmaları hastalarının %90-95'i tamir olabilir.
Genetik midir bu?
Genetik değil ama doğumsal olarak kolajen elastin oranının değişmesiyle kaynaklanıyor. Çünkü kolajen sert bir destek dokusudur. Kolajen eksikliği doğumsal olarak genetik değil, hastaların kapaklarındaki dokunun zayıflamasına neden oluyor ve bu kapaklarda çökme oluyor. Yurt dışında bu kapaklar %90-95 tamir edilirken ülkemizde maalesef bu oran hala istenilen düzeylerde değil.
O istenilen düzeyde olmama oranı nedir?
Yani %40, %50'lerde, belki daha az, belki iyimser bakıyorum olaya. Ama bu insanlara kan sulandırıcı kullanmadan kendi dokularını kullanarak bir terzi özeniyle mitral kapaklarını tamir edebiliriz. Biz hastalara iki şey sunuyoruz. Evet, kapağınızı koltuk altından küçük kesiyle yapalım. Hani mümkünse de çökme varsa %90-95 biz bunu tamir ederiz diyoruz.
Ama söylediğiniz oranlar çok farklı oranlar. Yani Avrupa'da, atıyorum Almanya'da belki %90 bu tür sorunlarda kapak tamir ameliyatı yapılıyorken, ki anladığım kadarıyla bu ameliyat daha zahmet, yani belki zor bir ameliyat ama hasta açısından çok konforlu ve bir takım dezavantajları ortadan kaldırıyor.
Evet.
Şimdi bizde yapılmamasının nedenini merak ediyorum. Bu cerrahlarımız yetenekli.
Kesinlikle hiçbir şey.
Dünyadaki gelişmeleri yakından takip ediyorlar. Bu konu mu biraz geride kaldı acaba? Bilinmiyor mu?
Ceyda Hanım, siz çok başarılı bir habercisiniz. Ama daha çok sağlık haberleri yapıyorsunuz ve bu konuda uzmansınız. Ben kalp cerrahıyım. Ancak ben ilgi alanımı belirledim. Benim ilgi alanım kapak. Biraz şu eksiklik var. Kalp cerrahlarının, kalp ve damar cerrahlarının ilgi alanımızı biraz sınırlayıp ilgili konuda uzmanlaşmaya ihtiyacımız var. Ben mitral kapak tamiri için 7 ülke dolaştım. Toplam 7 yılda ve her yıl bir aylık iznimi o ülkelerde çok büyük ustaları izleyerek geçirdim. Çünkü mitral kapak tamiri çok emek istiyor. Çok tecrübe gerektiriyor ve uzmanların yanında çok iyi çalışmış olmanız ve bunu izlemiş olmanız gerekiyor. Kısaca cevap vermek gerekirse, evet ben kalp damar cerrahıyım ama öncelik ilgi alanım kapak hastalıkları.
Dolayısıyla herkesin biraz ilgi alanını daraltıp o konudaki tecrübelerini yoğunlaştırması doğru olacak sanırım.
Siz aslında bunları boşuna söylemiyorsunuz Cengiz Bey. Siz Avrupa'da uygulama ve eğitim verme yetkisine sahip, yanlış söylüyorsam düzeltin, 7 ya da 8 kişiden birisiniz. Bu alanda eğitimler almış. Türkiye'de kalp kapak tamir atölyesi açmış. Bu konuyla ilgili çalışmalar yapıp uzman yetiştiren isimlerden birisiniz. Yanlış mı ifade ettim?
Yok, doğru söylüyorsunuz.
Dolayısıyla burada hastaların yararına olan bir şey varsa bunun daha yayılması, hani genişlemesi ve uygulanır hale gelmesi de herhalde en büyük hedefiniz olmalı.
Kesinlikle. Biraz önce size bahsettim. Hastalara menü sunuyoruz. Koltuk altınızdan kapağı değiştirebiliriz eğer tamir edilemeyecekse, ama esas amacımız koltuk altınızdan sağ tamir etmek. Sol koltuk altından, meme altından kalbi durdurmadan da kapak tamir edebiliyoruz. Bundan pazartesi böyle bir vakayı tamir ettik. Kalbi durdurmadan kapağını tamir ettik. Bir eko altında navigasyon cihazıyla ekoya bakarak sadece ne artısı var? Ölüm riski %1, yarı yarıya azalmış. Bir gün yoğun bakımda kaldı ve üçüncü gün taburcu ettik. Bu bahsettiğiniz yöntemi yapan Avrupa'da 7-8 kişiden biriyim. Bu bizim hastalara sunduğumuz üçüncü güzel seçenek menüde. Dördüncü seçenekte yakın bir tarihte kalp ameliyatı olamayacak kadar kalp fonksiyonları bozulmuş insanlara yine sol meme altından yakın bir tarihte mitral kapak yerleştirebileceğiz. Dolayısıyla bu tamamlandıktan sonra biz Amerika ve Avrupa'da sunulan mitral kapakla ilgili bütün cerrahi seçenekleri sunacağız. Şunu yapmıyoruz, neyi yapmıyoruz Ceyda Hanım? Kafesi, göğüsü önden boydan boya açmıyoruz. Onun dışında küçük deliklerle yapıyoruz. Bunu şöyle tarif ediyorum. Hastalara diyorum ki odanın dışındasınız. Size diyorum ki odanın içine bakın. Anahtar deliğinden odaya bakmakla kapıyı açıp bakmak arasında biz anahtar deliğinden bakıyoruz. Hasta için konforlu ama bizim için biraz maşakkat.
Yani aslında böyle büyük büyük ameliyatlar biraz tarihe karışıyor gibi görünüyor. Çünkü dünyada cerrahi uygulamalar giderek azalıyor. Bunu Cerrahi Derneği Başkanı da ifade etmişti bana daha önce. Elbette vazgeçilmezler var. Elbette cerrahi belki hep olacak ama o küçük kesiler aslında daha önemli hale geliyor. Sizin alanınızda da öyle. Şunu sormak istiyorum. Mesela tamir diyoruz ya. Sanki tamir daha basit bir şeymiş gibi algılanıyor. Mesela tamir yapmak, bir kalp kapağı değiştirmek, mitral kalp değişim ameliyatı, kapak değişim ameliyatı yapmaktan daha mı zordur, daha mı kolaydır?
Kesinlikle daha zor.
Daha zordur.
Evet, şöyle ki mitral kapak değişimi düz bir işlem. Kuralları belli, algoritması belli. 4-5 step, bunları yaparsanız sorun yok.
Mitral kapak tamirini ben bir güzel bir serüvene benzetiyorum. Açıyorsunuz kapağı, daha önce aldığınız ekodan bilgilerle kapağı eksik, paraşütün iplikleri varsa onu yerine koyuyorsunuz. Sonra tekrar suyla kontrol ediyorsunuz. Kaçak varsa oraya bir yama koyuyorsunuz. Sonra etrafını bir ring dediğimiz halkayla tutturuyorsunuz ve sonuçta size gülen bir yüz, yani mitral kapak. Ben mitral kapağa gülen yüz diyorum. O gülen yüzü görünce çok mutlu oluyorum. Ama asla ve asla mitral kapak tamiri algoritması belli, kuralları belli bir işlem değil. Orada karar veriyorsunuz, ne yapacağınızı orada yapıyorsunuz ve bütün bilgi, tecrübe ve deneyimlerinizi rafine etmeniz gerekiyor. Onun için çok emek harcanıyor, onun için çok emek harcanması gerekiyor. Çünkü iyi sonuçlar çok değerli bizim için.
Peki ortalama ne kadar sürüyor bir kapak tamir ameliyatı? Kısa kısa yanıtlar rica edeceğim sizden.
3 veya 4 saat koltuk altından yapılan ameliyat. Ama biz bunu sol meme altından durdurmadan yapıyorsak 1-1,5 saat.
Peki değişim, yani kapak ameliyatıyla tamir ameliyatı arasında ölüm riski açısından, mortalite açısından nasıl bir fark var?
Bu dünyada ispatlanmış bir şey. Mitral kapak tamiri yapılan hastaların ameliyat olmamış sağlıklı insanlardan hiçbir farkı yok. Sağ kalımları sanki sağlıklı insanlarla hepsi aynı. Ama mitral kapağı değişmiş, kan sulandırıcı kullanan hastalarda ise sağ kalım ciddi azalıyor Ceyda Hanım. Çünkü acile başvuru en sık olan iki ilaç var. Birisi bu kan sulandırıcı varfarin, diğeri de insülin maalesef. Çünkü kan sulandırıcı iki ucu keskin bıçak gibi.
Anlıyorum. Peki ortalama yaşam süresine kavuşabilir mi kapak tamir ameliyatı yapılan kişiler?
Birçok çalışma yapılmış, net gösterilen şey şu. Mitral kapak tamiri yapılan kişilerin ameliyat olmamış kişilerle yaşam süreleri aynı. Evet, iki şeye vurgu yaptık Ceyda Hanım. Mitral kapağınızı tamir edelim mümkünse ama tamir ederken göğüs kafesini açmayalım. Bunu çok önemsiyorum. Küçük kesilerle bu işin yapılmasını çok önemsiyorum. Mitral kapağı yaparken koltuk altından, aort kapağı yaparken yine göğüs kafesini açmadan. Bugün bir personelimizin annesini ameliyat ettik. Aort kapağını maalesef değiştirmek zorunda kaldık. 3 santimlik kesiyle göğüs kafesini açmadan yaptık. Dolayısıyla göğüs kafesini artık açmıyoruz ve o küçücük deliklerden hastalar için uğraşıyoruz.
Evet, onlar da herhalde mutlu oluyorlardır. O gülen yüz diye ifade etmiştiniz ya, hepsinin yüzü gülüyordur diye düşünüyorum.
En büyük besin ve motivasyon kaynağımız mutlu hasta ve hasta yakındır. O Başarılı bir ameliyat sonrası onların gülen yüzünü görmekten daha çok dinlendirici bir şey yok Ceyda.
Yani ileri darlık veya yetmezlik durumlarında elbette ki kapak değişim ameliyatları şart benim anladığım kadarıyla ve belli durumdaki hastalarda, ama kalp kapak tamir ameliyatlarının ne kadar önemli olduğunu, kişilerin yaşam kalitesini ne şekilde değiştirdiğini olumlu yönde bahsediyorum. Unutmamak, bilmek ve böyle bir sorunla karşı karşıya kalındığında mutlaka doğru merkeze, doğru uzmana başvurmak, biraz araştırma yapmak gerekiyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yine ne güzel oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Profesör Doktor Cengiz Köksal'la birlikteydik. Yine yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.